iki bin on altı yılında evli ve iki çocuk babası kırk yaşındaki Hüseyin Okumuşoğlu, yirmi sekiz Ağustos iki bin on dörtte babasının evinden o gün çıkmıştı. Kiraladığı araba yanan evinin yakınında bulunmuştu. Cep telefonundan en son Kırıkkale'den sinyal alınmıştı. Daha sonra bir daha izine rastlanmamıştı. O günlerde Meliha Veske ile alacak verecek meselesi olduğu ortaya çıktı. Kaybından on bir yıl sonra korkunç gerçek ortaya çıktı. Meliha Veske üç Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde hayatını kaybetmiş, yaşadığı evden başka bir ev daha kiraladığı ortaya çıkmıştı. Meliha Veske evin düzenli olarak kirasını ödemişti. Meliha Veske vefat ettikten sonra yurt dışında yaşayan ev sahibi eve çilingir yardımıyla girmiş, karşılaştığı manzara dehşet vericiydi. Derin dondurucuda çöp poşetlerine sarılı parçalanmış erkek bedenine rastlandı. Evde yapılan aramada bıçak ve satır ele geçirildi. Cansız beden Kırıkkale Adli Tıp Kurumu'na gittikten sonra yapılan incelemelerde Hüseyin Okumuşoğlu'na ait olduğu tespit edildi. Bu olayın ortaya çıkmasının ardından başlatılan soruşturmada Meliha Veske'nin eşi, oğlu, kızı ve kapıya bırakılan mektubu yazdığı belirlenen yeğeninin eşi Kevser Gökduman gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan dört şüpheli sevk edildikleri adliyede adli kontrolle serbest bırakıldı. Müge Hanım'ın anlatımına göre programa ilk geldikleri gün bu cinayeti Meliha Veske'nin yeğeni Yaşar Gökduman'la birlikte işlediği konuşulmuştu. Ancak Yaşar Gökduman iki yıl önce çalıştığı inşaattan düşerek hayatını kaybetmişti. Hüseyin Okumuşoğlu'nun kardeşleri cansız bedeni toprağa verdikten sonra şöyle konuştu. Mahir Bey şöyle anlattı. Bir insanı on bir yıl boyunca derin dondurucuda saklamak insanlığa sığar mı? Sırtında bıçak izleri vardı. Bizim tek tesellimiz abimizi toprağa vermemiz oldu. Abimi ben teşhis ettim. Onu son gördüğüm haliyle duruyordu. Abimin iki çocuğu vardı. Abim için adalet istiyoruz.